Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber tek blokla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hep beraber arkadaşlar tek blok oynayacağız. Ama bu sefer çok farklı bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla en hızlı bir şekilde gelişmeye çalışacağız. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Hemen ilk önce arkadaşlar şu çimenimizi kırmakla başlayalım bakalım. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyorum. Toplamda iki yüz bin abone olduk. Yap ya. Şu anda arkadaşlar üç yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Sizlerin desteklerinize ihtiyacım var. Hadi bakalım. Neyse hızlıca arkadaşlar başlayalım. Hızlıca şöyle odunumu kıracağım hemen şöyle. Tamamdır. Hemen şöyle kıralım. Hop hop hop. Tamam. Aha, bunu çıktı. Ne lan bunu? Aha, fidan çıktı güzel. Valla fidana ihtiyacım vardı zaten. Ama yanımda kimse yok arkadaşlar ya. Yalnızım. Neyse ya, bir şey olmaz. Devam edelim arkadaşlar biz. Kimsenin olmasına da gerek yok zaten. Ben tek başıma yeterim. Hadi yeterim ama. Etrafımızı biraz genişletelim. Çünkü biliyorsunuz acilen toprağa ihtiyacımız var. Çünkü alanımız çok küçük. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle arkadaşlar etrafımızı genişletelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Allah ver onu bana. Nereye gitti o? Burada. Bunu alayım arkadaşlar. Ortaya katalım şöyle. Tamamdır. Eşyalarımızı buraya katabiliriz artık. Güzel bir sandığımız oldu. Artık küçük bir sandığımız var. Alanımız bitmiş. Neyse arkadaşlar videomuz bitmiştir. Yok şaka yaptım.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şöyle hemen şöyle arkadaşlar e, kıralım şu odunu da. Ama güzel bir şey çıkması lazım ya. Adamı genişletmem lazım. Bu arada tek blok dünyasında ne yapmamı istiyorsanız onu da belirtin. Ona göre arkadaşlar tek blok serisine devam edeceğim. Hadi bakalım ne yapayım? Ev mi yapayım? Dükkan mı yapayım? Güzel şeyler mi yapayım? Yoksa tarla mı yapayım? Hepsini belli edin arkadaşlar. Yoksa köylü falan mı getireyim? Onları düşünüyorum. Aha domuz kardeşim merhaba. Hey, ne yapıyorsun? Ben domuz yemem. Git lan buradan domuz git lan. Öldü lan. <laughs> Domuz kardeşi öldürdü. Domuz kardeşi el Fatiha. Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi aha bir sandık daha çıktı. Of ya, bu sandıklardan da hep aynı itemler çıkıyor arkadaşlar ya. Vallahi bıktım ha. Yeter ya, güzel bir eşya çık. Böyle üzüm olur, bir şey olur. Güzel eşyalar çıksın. Neyse neyse. Şöyle arkadaşlar odunlarımızı çevirelim de etrafımızı biraz daha genişletelim. Çünkü alanımız biraz daha küçük. Biraz daha büyürse daha fazla eşya yapmamızı yardımcı olur. Şöyle tamamdır, bu tarafı yaptık. Şimdi bir kat daha çıksam mı acaba ya? Olur aslında arkadaşlar, şöyle bir kat daha çıkalım. Daha sonra çıkmamıza artık gerek kalmaz. Şöyle hop. Ana elimde kalmadı odun ya. Neyse kırmaya devam edelim. Yapacak bir şey yok. Keşke balta yapsaydım. Böyle biraz daha odun kırayım da bir, bir tane balta yapayım kendime. Yoksa gelişemeyeceğim. Aha tamam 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 tamam. Yapıyoruz şimdi hızlıca. Şunu da kırıyorum ben. Hadi kırıl. Hop tamamdır. Şimdi hemen şunları da çevirelim arkadaşlar şöyle tahtaya. Hemen çalışma masamızı yapalım. Daha sonra çubuğumuzu ve baltamızı. Hop tamamdır. Hadi bakalım kırmaya başlayalım. Şöyle kırayım. Bunları da kıralım. Aha çakıl çıkmıştı ama ya. Of, o, oyun bizi dolandırıyor arkadaşlar. Gülüyoruz değil mi? Çakıl çıkı toprak veriyor. Hemen devam edelim. Aha Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Böyle yemek istiyorum. Yemek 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 ver bana yemek. Bakalım ne çıkıyor. Aha. Su çıktı. <laughs> Vallahi güzel. Kendime yemek yapmak için güzel malzemeler buldum. Ben şunları da koyayım. Hop. Tamamdır. Üç tane sandığım oldu. Üç tane sandığı ben ne yapacağım? Herhalde arkadaşlar daha fazla eşya koymam için de benim fazla eşyam yok ki zaten. Az eşyam var. Bana eşya ver. Bana sandık verme. İstemiyorum. Bak karton çıkıyor. Ha, aşık oldu lan bana sandık. Vallahi aşık oldu. <laughs> Dur dur dur. Açalım bakalım sandığı. Aa, eşya ver dedim, bana eşya verdi arkadaşlar. Bir tane torç verdi. Ne yapacağım bu torçu? Bir de e, bu ne? Tebrik verdi. Yani arkadaşlar e, fidan verdi. on saniye diyor. Ne on saniye? Benim İngilizcem yok ya. Burada ne yazıyor? Yorumlarda yazın. Ben bunu okumayı bilmiyorum. Neyse ya. Upre yazıyor. Aha e, yeniden toprak geldi. Bir şey değişmedi ki. Neyse. Bana ne? Ben arkadaşlar biz devam edelim. Fazla zamanımız zaten yok biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar hızlıca yapacağım elimden geldiği kadarıyla. Burayı da genişletelim şu şekil. Eşyalarımız acaba gidiyorum arkadaşlar aşağı inecek ya. Hemen deneyeceğim bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Hemen şu eşyalarımızı bırakalım. Bir tane de odun bırakacağım. Şunu alayım. Hop. Tamamdır. Atlıyorum. Hadi bakalım. Gelemino. Ölüyor muyuz lan? Allah Allah, ölüyorum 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 ölüyorum. Arkadaşlar boyum bana bana baksanıza. Küreğim yoktu, kürek verdi. Aşağı atlayınca eşyalarımız gidiyormuş ama kürek veriyor. Bu nasıl oyun? Oyun dolandırdım arkadaşlar. Oyunu kazanacağım. <laughs> Neyse tamam tamam. Küreğimiz oldu güzel. Tamam arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Ama artık güzel bir yemek versin arkadaşlar. Doğru değil mi? Karnımız acıktı ya. Baksana üç tane elmamız var. Üç tane elmadan başka bir şey ne yapabiliriz ki? Neyse neyse. Ben elimdeki kürekle neyi kazacağım? Benim baltam var. Baltayla kazacağım ben. En iyi baltacı benim. Şöyle kazalım kazalım kazalım. Bu arada oğluşu getirmeye çalışacağım buraya arkadaşlar. Oğluş hastalanmış. Oğluş hasta olduğu için gelemedi. O yüzden ben de tek başıma çekiyorum. Ee, sizleri mutlu etmek için biliyorsunuz. Çok fazla olaylar oldu. Ben de etkilendim. O yüzden kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Şöyle arkadaşlar kıralım. Ee, başka ne yapayım? Burada arkadaşlar topraklarla bunları da yapalım şöyle. Hop. Tamamdır. Böyle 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 böyle. Peki. Allah'ım yarabbim var ya. Bu dünyayı var ya fıstık gibi yapacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Oğluşun kafasını yapacağım. Benim kafamı yapacağım. Abişin, bayan doktorun, herkesin. Sizin kafanızı yapmamı istiyorsanız da yorumlarda yazın. Hepinizin yorumlarınıza kalp atıyorum biliyorsunuz değil mi? Çok seviyorum. E başka ne yapabiliriz? Onları düşüneyim. Karpuzumuz var. Karpuz ekebiliriz. Ama karpuz için de toprağımıza ihtiyacımız var. Toprağımız az var. Yani bu toprakları benim düzenli kullanmam lazım. Artık bundan sonra kullanmayacağım. Çünkü biliyorsunuz toprak çok fazla bulunmuyor. Hemen şöyle. Aslında bulunuyor da az bulunuyor. Ben de kıyayım arkadaşlar. Hop. Artık toprak yeşil oldu ha. Normalde arkadaşlar bunun gibi çıkıyor. Çakıl, çakıla benzer. Şimdi de yeşil çıkıyor. Vay. Aha domuz kardeş merhaba. Demin seni öldürmüştüm, özür dilerim. Hadi sen etrafta gez biraz gez. Benim odaklan git lan buradan.
Ya tamam, nasıl koştu korkudan. Neyse koşsun o. Odunlarımızı kıralım. Sana kulübe yapayım mı domuz? Arkadaşlar bu domuz'a isim verelim ya. Acaba senin ismin ne olsun? Hmm. Senin ismin ee, Oğluş olsun. <laughs> Domuzun ismini Oğluş yapacağım. Aslında Mahmut da olur. Mahmut olur. Ben Mahmut'a benziyor. Baksana burnun büyük senin de Mahmut gibi. Aynen senin ismini Mahmut yapalım. İntihar et bana niye diyorsun? Acaba bu gerçek Mahmut? Neyse arkadaşlar bana bakma bana çirkin bakma döverim ha. Valla bak kızdırma beni. Hemen yapalım. Hop tamamdır. Artık kafama şunu geçireceğim. Beni göremeyecekler. Ha, niye geçmiyor ya? Normalde geçiyor. Neyse bu senin dostun olsun. Gel sana bir tane heykel yapalım. Arkadaşlar şöyle oduna çevireceğim. Domuz kardeşe bir tane arkadaş yapalım. Şekil. Hop. Al bakalım bu senin yeni arkadaşın. Aa, yüzü niye bana dönmedi ya? Allah! Hayır! Böyle tamam düşmedi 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 güzel. Atalım. Allah'ım ya. Ya bu düz durmuyor ya. Ana! Arkadaşlar bunun yüzü yok. Harbiden yüzü yok lan. Niye yüzü yok? Normal pumpkin değil mi? Bir bakalım arkadaşlar. Harbiden bunun yüzü yokmuş arkadaşlar. Bu yeni fark ediyorum. Neyse neyse bunu sildiğini alalım arkadaşlar. Bundan daha fazla ekeriz. Hemen şöyle şunu kıralım. Üzgünüm o domuz kardeş. Senin arkadaşını yapamadım. Pardon. Neyse arkadaşlar of ya. Vallahi yemin ederim var ya kafayı yiyeceğim. Gideriz arkadaşlar biz de yenisini buluruz. Doğru değil mi? Baksana gece de oluyor zaten. Keşke gündüz olsa ya. Aha gündüz ol. Domuz kardeş yaptı. Vallahi sen büyülü domuzsun. Seni ben asla öldürtmem. Seni hatta yer yapacağım bekle. Hemen arkadaşlar çitlerimizi kullanıp domuza yer yapacağım. Çünkü bu domuz arkadaşlar uğurlu domuz. Bu uğurlu domuzu kaçıramam. Hemen şöyle yapalım. Allah yanlış yapıyoruz. Nasıl yapılıyordu ya çit? Böyle herhalde aynen aynen. Hop tamamdır. Artık domuz arkadaşım var oley. Oruçtan başka arkadaşım da oldu. Hep böyle. Böyle bir de fakir var. Fakir. Yine fakir kankam var. Hop buraya atalım. Hemen şöyle. Artık domuz kardeş aşağıda düşemezsin. Bir şey de yapamazsın. Sen benim arkadaşımsın. Sana yeni arkadaş da getireceğim. O yüzden biraz çalışmam lazım. Hemen arkadaşlar. Aha. Umarım yüzü vardır. Yüzüm var mı? Bakalım şöyle arkadaşlar. Aa bunun da yüzü yok ya. Hiçbirinin yüzü yok bunların ya. Bunlar zengin değil arkadaşlar. Fakir herhalde. Yüzü bir tane yapabiliyor mu? Yapamıyorum. Biz devam edelim. Yapacak bir şey yok. Böyle. Aha, aha bir tane daha arkadaş geldi. Hadi gel sen de içeri gir. Sen de içeri gir. Sen de içeri sokacağım. Gir bakalım gir. Bak sana yeni arkadaş getirdim domuz kardeş. Alın bunu oynayın. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama bir şeyler yapın işte. Ee, sen bana süt vereceksin. Senden süt alacağım birazdan. Çünkü karnım acıktı. Biraz süt içmem lazım. Büyüyeceğim çünkü ben daha. Böyle arkadaşlar bunları da edelim. Hop böyle. <laughs> Ne kadar güzel ya. Acaba şunu ne yapabilirim ya? Onu düşünüyorum da arkadaşlar. Galiba çok fazla bir şey yapamam. Aha sandık çıktı yine. Dimme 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 de güzel eşya ver. Güzel eşya ver. Adamı genişletmek istiyorum. Ne olur ne olur ne olur bakalım. Hop. Aa bu ne? Ya karpuz şeyi verdi arkadaşlar tohumu. Yani arkadaşlar üç tane de buğday tohumu verdi. Buğday tohumunu ben ne yapayım ya? Ben istemiyorum böyle şeyler ya. Of ya arkadaşlar. Yine sandıktan bir şey bulamadık ya. He? Nereden geldi lan bu böyle? Arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? İnek kardeş. Ana ona bakıyor. Sen verdin Yani. Eee kafa da sallıyorlar. Bir de onlar vermişler. Neyse alalım o zaman arkadaşlar. Ben bununla alakalı güzel bir şey biliyorum. Şimdi onu yapacağım. O yüzden biraz odun ihtiyacım var. Sandıkta da olması lazım. Evet. Sandıkta da odunumuz var. Yuppi. Hadi bakalım şimdi yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle iki tane çite ihtiyacım var. Hemen iki tane çit yapalım. Yine yanlış yaptım ya. Of ya. Hemen şöyle. Hop tamamdır, çitlerimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendime şöyle topraktan bir yer yapmam lazım. Şöyle topraktan bir yere yapalım. Tamamdır, onu da yaptık. Böyle böyle yapıyordu. Daha sonra şöyle bir şey yapıyordu arkadaşlar. Burayı böyle kapatıyordu. Allah yanlış oldu, yanlış oldu. Kır bunu, kır kır. Kır lan, kır lan. Yanlışlıkla kırdı, koydum bunu ya. Tamam, bunu arkadaşlar böyle. Buraya böyle yapıyordu. Daha sonra bunu ekiyordu. Ve arkadaşlar bu büyüyordu. Artık büyü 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 büyü. Bu yalan mı ya? Of ya. Umarım yalan değil arkadaşlar valla. Bir yalansa var ya çıldırırım. Herhalde yalan arkadaşlar. Neyse büyüyor dursun bu. Biz de arkadaşlar yemek ihtiyacımızı ondan karşılayacağız. Bir yandan da karpuz yiyeceğiz. Aha koyun kardeş de geldi. Merhaba koyun kardeş, hoş geldin. Şimdi sizlere güzel bir yer yapacağım. Hadi gel bakalım, gel. Sen de içeri gir, sen de içeri gir. Ay ne kardeş. Çıkma dışarı, çıkma dışarı. Nereye çıkıyorsun ya? Çıkmayın dışarı, ne olur ne olur. Koyun kardeş sen gir, sen gir. Al bakalım, gidin içeri. Hepinizi girdireceğim. Artık siz benim kardeşimsiniz. Ama bunlar kaçıyor. Niye kaçıyorsunuz? Ne güzel baksana, güzel bir yer yaptım sizlere. Hemen arkadaşlar koyalım şu koyun kardeşi. Gir bakalım içeri gir. Girdirelim arkadaşlar. Tamam, bunu da girdirdik. Hop şöyle. Hop tamamdır. Şimdi sırada inek kardeşte. İnek kardeş sen de gel. Sen de koyacağım içeri. Yoksa süt vermezsin sen bana, ben biliyorum. Kaçma inek kardeş, kaçma ya. Baksana sana bak. Vallahi buğday vereceğim. Söz veriyorum. Ee, vereceğim vereceğim. Valla bak bana öyle bakma. Hadi gir içeri gir. Gir kurban olurum hadi. Hadi git. Hadi git. <laughs> Hepinizi girdirdim. Hepinizi kandırdım. Hiçbir şey vermeyeceğim. Bana özür diler la. Tamam tamam vereceğim vereceğim. Valla vereceğim. Bekleyin hemen kendimize bir kürek daha yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle küreklerimizi halledelim. Hadi kırmaya devam edelim. <laughs> Valla adanamız arkadaşlar çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Bayağı geliştik. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar çiftliğimizi de yaptık. Kendimizi yemek kaynağımızı da hallettik. Elimizdeki arkadaşlar tek bir şey kaldı. Evimiz ve arkadaşlar tarlamız. Onları da hallettik mi artık bir sorunumuz kalmayacak. Hemen arkadaşlar onları da halletmemiz için biraz daha çalışmamız lazım. O yüzden biraz daha çalışalım ve arkadaşlar onları da halledelim. Elimizden geleni yapmış olacağız. Hemen şöyle arkadaşlar kıralım. Hop bunları da kıralım. <laughs> Çok güzel oldu valla. Şöyle şöyle kırı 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 kırı. Ah tavuk kardeş. Tamam, seni girdirmesi kolay. Sana özel bir yer yapacağım. Gel bakalım sen şöyle. Hop gel. Gel. Şöyle kapattım mı? İyi iyi. Tamamdır. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da kapatalım. Şöyle. Hop. Sen de bir kapatayım. Peki tamamdır. Artık tavuk kardeş de aramıza geldi. Sen de hoş geldin. İnek kardeş, koyun kardeş. Bir de domuz kardeş. Hepiniz dünyama hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. O yüzden arkadaşlar bunlar benim yeni arkadaşım. Bunun ismi Mahmut, bunun ismi Sümüklü Mahmut, bunun ismi Oğluş. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi de Pamuk olsun arkadaşlar. Tamamdır. Hepsinin ismini hatırlamamız lazım. Unutmayacağız. Hepsinin ismini saklayacağız. O yüzden arkadaşlar biraz daha çalışmamız lazım. Biraz daha iş, biraz daha para, biraz daha Eşya. Şöyle hemen kırmaya devam edelim. Elimizde bolca eşyamız oldu. Bu eşyaları değerlendireceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz zaten bu eşyaları rahat bulamıyoruz. Hemen taşa da ihtiyacımız var bizim. Ama hala taş çıkmadı arkadaşlar. Niye taş çıkmıyor bize? Biz taş istiyoruz. Aa, köye çıktı. Ha, domuz kardeş daha geldi. Bunu nasıl koyacağım? Ama buradan çıkar bunu. Of ya. Seni nasıl koyacağım ben? O zaman seni öldüreceğim. Sen gebereceksin. Geber, geber, geber lan. <laughs> Bunu öldürdüm. Güzel. Atalım şunları arkadaşlar. Al. Yemiyorum ben domuz eti. Domuz eti zararlı. Arkadaşlar günah günah. Hemen şunları kıralım. Bayağı toprağımız oldu. Artık bu topraklarla ne yapacağım bilmiyorum. Aha sandık çıktı. Allah'ım Allah'ım sandık çıktı. Güzel eşya güzel eşya. Ne olur ne olur. Bakalım ne çıkacak. Hop açtım arkadaşlar. Aha. Lan tavuk kardeş. Dua et de senin kardeşlerin gelecek bak şimdi. Sizleri çiftleştiririm belki. Attım bir tane. Allah çıkmadı. Attım. Of kardeş vallahi senin şansın yokmuş. Al bu canın gitti ye bunu. Ona bir tane yemek verdik. Onun canı acıdı. Benim de canım acıttı. Ben de öyle bağırdım. Neyse yapacak bir şey yok. Yemek verdik bir tane. Onu yemiş ve mutlu olmuş olur umarım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle kıralım. Hop kırıl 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 kırıl. Aha inek kardeş de geldi. Ama seni içeri almam lazım. Sen önemlisin. O yüzden kıracağım. Ee, hemen seni içeri alacağım. Gir bakalım içeri gir gir gir. Hop gir. İnek kardeş geldi. Çekilin lan çekilin. Çekilin inek, inek kardeş geldi. Kapatmam lazım. <laughs> Ne oldu lan ne oldu? Giremeyecek miydin? Tamam arkadaşlar. Bütün hepsini içeri soktum. Sadece bir tane domuz kardeş öldürdük. Onun da arkadaşlar yapabileceğim bir şey yoktu. Hemen şöyle kırmaya devam edelim. Elimizden geldiği kadarıyla hızlıca arkadaşlar etrafımızı büyütmeye çalışıyoruz zaten. Hemen şunu kıralım tamamdır. Hadi kırıl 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 kırıl. Hop of ya bu da kırıldı. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz ve like attıysanız böyle videonun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum ve kalp atıyorum. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.